Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar bugün sizlerle COLETTE alıp, alıp maxlayacağız. İsterseniz arkadaşlar videoya geçelim. Geçmeden önce bir size şeyim var. doksan yedi abone olduk arkadaşlar. yüze üç abone kaldı. Ayrıca bir de çekilişimiz olacak yakında arkadaşlar. Hesap çekilişi. Çekilişe katılmak için abone olun yani. Yakında bir onunla ilgili video çekecek, e, çekeceğim. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçmiş bulunuyoruz. Şuradan hemen Brawl Pass'ımızı göstereyim size. Şöyle bazı şeyler aldıydım arkadaşlar. Şurada Colette'imiz var arkadaşlar. İsterseniz Colette'imizi alalım. Evet. Şu anda arkadaşlar Colette'imizi aldık. Evet, şöyle bir ekran görüntüsü alayım. Aldık. Basalım şuradan. Şu Colette'i de bir maxlayalım. Şu güç puanlarını verelim ilk Colette'e. Şöyle verdik elli. Şurada yüz tane var. Bunları verelim böyle arkadaşlar. Şurada başka var mı? Başka. Ha, şurada bir elli daha var. Başka da yok sanırım. Şöyle bir yükseltmelerimizi yapalım da en azından. Daha iyi olur. Şurada. Colette'i yükseltelim. Yükselt. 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 Evet arkadaşlar, beş seviye oldu. Az kaldı maxlanmaya. Şuradan bir başlayalım. Büyük kutumuz var burada bir tane. Açtık. elli üç. otuz iki güzel. Fena değil. Şurada e, savaş kutusu var. Savaş kutusunu açtık. O- otuz, on. Burada büyük kutu var. otuz. Oo, bir şey çıktı. Ne çıktı? Ee, yıldız gücü. Aksesuar çıktı. Ee, Shelly'nin aksesuarı. Hemen devam edelim. Dördüncü kutu, e, kutu. Şöyle yükseltme geldi. Hemen bir yükseltelim arkadaşlar. Şuraya geldik. altı level oldu arkadaşlar. Şöyle bir de bin dokuz yüz tane altın, altınımız var. Böyle hemen devam edelim. yüz. Oo, güzel. Aman. Nereye gidiyorsun abi? Bas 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 bas. Güzel. Savaş kutusu. Güzel abi. Evet, elli altı otuz üç. Mega kutu var. Bakalım. İki tane yazdı. Ee, yıldız gücü. Yıldız gücü bu sefer. Ah be. Olsun. Aksesuar değil, fena değil. Şuradan bir hemen bir yükseltelim. Neredeymiş? COLETTE. COLETTE burada. yedi level oldu arkadaşlar. Aksesuarı açıldı. Şurada hemen tekrardan devam edelim. O bir şey çıktı. Barley'nin şeyi, aksesuarı.
Savaş kutusu. Büyük kutu. otuz dört tane. Tekrar büyük kutu. otuz iki tane. Şurada büyük kutu daha. yirmi sekiz tane. otuz altı. kırk yedi. elli iki güzel. Mega kutu açtım. Bir şey çıkar mı? Çıkmadı. O, bu da yükseltildi. Hemen bir kere daha yükseltelim arkadaşlar. Hiç hız kaybetmeden. Şurada hemen sekiz seviye oldu. Tekrardan girelim. Büyük kutu, COLETTE, mega kutu. O bir şey geldi. Yıldız gücü. Ya abi bir kere de yıldız gücü ver ya. Şuradan savaş kutusu açtık. altmış dört, on. Aç abi seksen sekiz. Oo, bir şey çıktı. Yıldız gücü. Ha, güdümlü iyi. Büyük kutu açalım. yetmiş beş tane. yedi tane geldi buradan. otuz üç. Aa, bir şey çıktı. Yıldız gücü. Abi bir kere de şey var ya. Of, bayağı bir altın geldi. Büyük kutu daha var. Açtık. Şu anda maxlandı herhalde. Heh, aynen maxlandı. Şurada hemen açalım arkadaşlar. Ve maxladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuz level oldu. Şuradan bakarsınız bir şey gelir. Hadi be lütfen be. Yıldız gücünü bari ver arkadaş. Hadi be. Oo, bir şey çıktı. İnşallah Colette'in. Ah be. Hadi. Yapacak bir şey yok. En azından maxladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir açalım. Şöyle gördüğünüz gibi aşağı inelim arkadaşlar. Colette'imizi maxladık. dokuz level oldu. Güzel oldu yani. Şöyle bir search. Aksesuar ve yıldız gücü çıktı. Surge'ün temel saldırısı bir duvara isabet ettiğinde ikiye bölünür. İyi. Fena değil. Şurada bir, bir de arkadaşlar marketimizde tavşan peni vardı. Onu almak istiyorum arkadaşlar. Bence güzel yani. Git.
Tavşan penimizi alalım arkadaşlar. Şöyle otuz dokuz, otuz dokuz taş veriyorum arkadaşlar. Bastım arkadaşlar. Ve tavşan penimiz geldi. Güzel bir skin yani, seviyorum. Şöyle görüntüyü de aldık. Kulübümüzde göstereyim arkadaşlar tekrardan. otuz iki kişi var. Şöyle bayağı bir çoğaldı yani. Girenler de oluyor, çıkanlar da. Göstereyim tek tek kişileri. Takip edenler varsa göstereyim böyle. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların, e, gelmesi istiyorsanız ve çekilişin olmasını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.